Aşk kısa sürdü. Hakan Altun telefonun başına döndü. Geçtiğimiz Aralık ayında aşklarını ilan eden Gonca Vuslateri ve Hakan Altun iki bin yirminin son aşk bombasını patlatmıştı. Çift bir ay geçmeden ayrıldı ve iki bin yirmi birin ilk ayrılık bombası da onlar oldu.
Rabbim bana bir dert vermiş, derdin adı gönül yarası.
Halbuki ne güzel başlamıştı aşkları. Şifreli mesajlarla ilan ettikleri aşkları, ilk fotoğrafları çok romantikti. Hakan Altun Gonca Vuslateri için sosyal medyada herkesi takipten çıkmıştı ve sadece Gonca Vuslateri'yi takip ediyordu.
Çünkü sen aşk bahçemsin, bir tanemsin.
Ama olmadı. Birbirlerini takipten çıkaran Hakan Altun ve Gonca Vuslateri sessizliğe büründü, telefonlarını kapattı. Gonca Vuslateri'nin imalı paylaşımları ayrılığın üstüne tuz biber ekerken Hakan Altun'un yeniden telefonun başındaki yerini alması da ayrılığın üzücü yanıydı.
Telefonun başında çaresiz bekliyorum, bekliyorum ama çalmayacak biliyorum.